Zihinsel tükenmişlik. Hiçbir şey yapmamışsın gibi hissediyorsun ama enerjin sıfır. Basit bir kararı vermek bile zor geliyor. İşine, okuluna ya da hayatına karşı olan motivasyonun kaybolmuş gibi. Peki neden böyle hissediyoruz? Ve en önemlisi, bundan nasıl kurtuluruz? Bugün zihinsel tükenmişliğin ne olduğunu, belirtilerini ve onu nasıl yenebileceğini adım adım konuşacağız. Birinci, zihinsel tükenmişlik nedir? Zihinsel tükenmişlik, sürekli stres, yoğun tempo, duygusal yükler ve bitmeyen sorumluluklar yüzünden zihnin aşırı ısınmasıdır. Bu durum genellikle şu şekilde kendini gösterir: odaklanma güçlüğü, sürekli yorgunluk hali, motivasyon eksikliği, sabahları yorgun uyanma. Bunlar, beynimizin bize "ben artık yoruldum" deme şeklidir. Ve eğer bu sinyalleri görmezden gelirsek, daha büyük sorunlara yol açabilir. İkinci, tükenmişlik neden olur? Zihinsel tükenmişliğin arkasında birçok neden olabilir ama en yaygın olanlar şunlardır: sürekli ekran maruziyeti, telefon, bilgisayar, tablet. Beynimiz neredeyse hiç durmuyor. Mükemmeliyetçilik baskısı, her şey kusursuz olsun çabası, zihni sürekli tetikte tutar. Sınır koyamamak, her şeye evet demek, kendine hiç hayır diyememek. Dinlenmeyi ihmal etmek, dinlenmeyi zaman kaybı sanmak, aslında verimliliği baltalar. Duygusal yükler, bastırılan duygular, zamanla zihni ağırlaştırır. Üçüncü, tükenmişliği yenmek için neler yapılabilir? Şimdi gelelim en önemli kısma. Bu durumdan çıkmak mümkün mü? Kesinlikle. İşte zihinsel tükenmişliği yenmek için etkili stratejiler. Birinci, dijital detoks yap. Günde 1-2 saat bile ekranlardan uzak durmak, beynin reset atmasını sağlar. Özellikle sabah uyandığında ve gece yatmadan önce ekransız zaman yarat. İkinci, yavaşlamayı öğren. Her şeyi aynı anda yapmaya çalışma. Beyin tek iş yaparken daha verimli çalışır. Slow living felsefesi burada çok kıymetli. Üçüncü, günlük tut. Duygularını bastırmak yerine yazıya dök. Zihinsel yükleri boşaltmanın etkili bir yoludur. Dördüncü, hayır demeyi öğren. Zihnini korumak istiyorsan, enerjini çalan insanlara ya da sorumluluklara sınır koymayı bilmelisin. Hayır demek, bencillik değil, öz saygıdır. Beşinci, doğada vakit geçir. Doğal sesler, yeşillik, güneş ışığı.
Beynin en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden biri bu. 10 dakikalık bir yürüyüş bile zihinsel yorgunluğu azaltabilir. 6. Kaliteli uykuya odaklan. Uyumak değil, kaliteli uyumak önemli. Yatmadan önce ekranları kapat, karanlık bir ortamda uyu ve mümkünse aynı saatte uyuyup uyan. 7. Meditasyon veya nefes egzersizleri. Günde sadece 5 dakika bile nefese odaklanmak, zihni sakinleştirir. Zihinsel detoksun en güçlü yollarından biridir. 4. Ne zaman destek almalısın? Eğer bu tükenmişlik uzun süredir devam ediyorsa, günlük hayatını etkiliyorsa ve kendi başına baş edemediğini hissediyorsan, bir uzmandan destek almak, yapabileceğin en güçlü adımlardan biridir. Psikolojik destek, zihnini toparlamak için bir ihtiyaçtır, zayıflık değil. Son olarak, zihinsel tükenmişlik bir alarmdır. Zihnin, ben sana hizmet ettim ama artık sen de bana iyi bak deme şeklidir. Kendine biraz anlayış, biraz şefkat ve biraz da zaman tanırsan, o eski enerjin geri döner. Çünkü unutma, sen bir makine değilsin. Dinlenmek, yavaşlamak ve ara vermek hakkındır. Lütfen kanala abone ol ve videoyu beğenmeyi unutmayın.